Milli Savunma Bakanlığı tarafından sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, "Onların geldiğini duyan olmaz, döndüğünü ise duymayan kalmaz. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Hakurk, Gara ve Pençe Kilit Operasyonu bölgelerinde tespit ettiği dokuz P K K'lı teröristi etkisiz hale getirdi. Her nerede olurlarsa olsunlar Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde olmaya devam edecek" ifadelerine yer verildi.